Medikal estetik tedavilerinin tamamlanması için Doktor Seran Göçer'in Nişantaşı'ndaki kliniğindeyiz. İlk seansta dezoterapi, ışıltı peeling ve mezoterapilerle daha parlak ve sıkı bir cilde kavuşan Seda Hanım'a şimdi de yüz şekillendirme dolguları yapılacak.
İki adımda yapacağız bu dolguları. Birinci adımda hibrit dolguyu kullanacağım. İkinci adımda biyonik dolguyu. Bu iki dolgu da çok değerli özellikleri olan dolgular. Önce hibrit dolgulardan birazcık bahsetmek istiyorum. Aslında bir bildiğimiz tarzda dolgu değil. Kolajeni tetikleyen, eksik bölgelerdeki volümü yerine koyan ve cildi geren toparlayan bir efekt oluşturuyor. Yapar yapmaz yaptıktan sonra aynada göreceksin kendini. Aynı sensin ama daha genç bir sensin hemen. Elbette ki gerçek etkilerini üçüncü ayda tam olarak görmeye başlıyoruz. Haydi bakalım hibritleri yapalım. Teşekkür ederim Dilekçim.
Doktorumuz önce hibrit dolguyla işlemlerine başlıyor. Gerçek etkisi üç ay sonra görülecek olan bu dolgunun en önemli özelliği kolajeni tetikleyerek germe toparlama sağlaması. Doğal görünümü bozmadan gençleşme ve güzelleşme sağlaması.
Geldik Seda Hanım'ın bir sonraki uygulaması da. Biyonik dolgularla yüz şekillendirme. Özellikle ağız çevresindeki ince çizgiler, gülme pililerimiz, cildimizin gençleşmesi gibi alanlarda da değerli. Yani dudak formumuzu hiç değiştirmeden sadece nemini arttıracak, daha genç gösterecek dudak dolguları yapmak da mümkün. Haydi bakalım başlayalım.
Biyonik dolgularla dudak görünümünü hiç değiştirmeden nemini artırarak daha genç görünümlü dudaklar yapılabiliyor.
Biyonik dolguların ardından son adımda Seda'ya biraz toksin uygulaması yapmak istiyorum.
Son adımda Seda Hanım'ı çok rahatsız eden kaz ayakları ve diğer kırışıklıklarına karşı toksin uygulaması yapılıyor.
Bugün ikinci seansta Seda'ya iki adımda dolgu protokolü uyguladık. Birinci adımda hibrit dolgularla cildin altına yerleştirdiğimiz polilaktik asit, hyaluronik asit içeriğiyle cildi gerdik, toparladık. İkinci adımda özellikle orta yüz, yani elmacık kemiği hattı, çene, ağız çevresi dudaklar ve alt göz kapağı oluğuna biyonik dolguları yaptık ve son adımda toksin uygulamasıyla tedavimizi, protokolümüzü tamamladık. Seda'nın değişiminin çok güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de çok beğenirsiniz.